Masal vakti.
Gel bakalım cimcime gel. Hı. Hazır mısın?
Hı hı.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde herkesin çok mutlu yaşadığı ülkenin birinde yumurtacı adında kötü, adi, ya kötüymüş işte. Anladın sen onu. Bir adam peyda olmuş.
Babacığım, peydah olmak ne demek?
Peyda olmak, yani hiç yokken böyle zart diye ortaya çıkmak, öyle bir şey.
Yumurta mı satıyormuş?
Yok, bu satan cinsten değil. Bu cebellezi eden cinsten.
Peki cebellezi etmek ne demek?
Cebellezi etmek, yani toplayıp cebine indirmek işte.
Yumurtaları cebine mi indiriyormuş?
Bu adam o kadar kötüymüş ki bu ülkedeki çocuklar kek yiyemesin diye bütün yumurtaları çalıyormuş.
Ama çocuklar kek yemeden duramaz ki.
Ya. Bir gün bu yumurtacı çok güzel bir kek kokusu almış. Çok mert, delikanlı bir adamın evinden geliyormuş bu koku. Bütün mahallenin çocuklarını mutlu etmek için hep kek pişirirmiş bu mert adam.
Oh, mis gibi.
Ya mis gibi. Yumurtacının adamları bu adamın bahçesine girmişler. Bizim mert adam da bunların kötü niyetli olduklarını anlar anlamaz hepsini yakalayıp bir güzel dövmüş.
Güzel dövmek ne demek peki?
Ya Elacığım işte o lafın gelişi yani iyiler kötülere ceza verince bir güzel dövmüş olurlar.
Anladım. Peki sonra ne olmuş?
Elacığım, sen burada mıydın? Ben de sana süt getirdim.
Gel hala gel. Biz de masanın en heyecanlı yerindeydik. Sonra ne olmuş?
Sonra bizim mert delikanlı bu yumurtacının karşısına dikilmiş. Arakladığın yumurtaları geri vereceksin. Bu çocukların kek yemesine engel olamazsın demiş. Ama bu yumurtacının adamları öyle bir kalabalıkmış ki çekirge sürüsü gibi böyle adamı yakalamışlar, ellerini bağlamışlar. Yumurtacı da <laughs> Şimdi seni aç tavuklarımın önüne atayım da bir güzel karınlarını doyursunlar demiş. Mert delikanlıyı karga tulumba kümese tıkmışlar.
Olamaz.
Ya ama işte Allah iyileri sever, onlara yardım eder ya. Tavuklar ipleri gagalayarak bizim Mert delikanlıyı kurtarmışlar. Bizim Mert delikanlı da yumurtacıyı yakaladığı gibi bacaklarından tutmuş kümesin içine atmış.
Sonra ne olmuş?
<clears throat>
Sonra tavuklar yumurtacıyı gagalayarak yemişler. Böylece hem tavukların karnı doymuş hem de çocuklar keklerine kavuşmuş. Bu masal da burada bitmiş.
Çok şükür burada bitmiş. Çünkü bu ne biçim masal böyle ya?
Orijinal. Ben yazdım. 10 numara 5 yıldız.